Oo! Oo! Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun? Ama böyle olmaz. Kafanıza göre mezar kazamazsınız, yasak. Üşenmeyip anlatıyorum. Mezarın tapusunu mezarlık müdürlüğüne göndereceksiniz. Mefta kimse onun da ölüm belgesini içine koyacaksınız. Onlar bize yazı yazacaklar, biz kazacağız.
Ya adam öldürmek kolay. Ama şimdi belediye belediye oo, kaç gün sürecek ya Allah Allah. Kardeş ya bizim acelemiz var, bir kazıp gideceğiz hadi.
E ölü yoksa neyi kazacak?
Şimdi kardeş ben dobra adamım biliyor musun?
Hı.
Özüm sözüm birdir. Seninle de açık konuşacağım. Ben bu görmüş olduğun kazmayı ya alacağım bu mezara vuracağım ya da senin kafana vuracağım. Ben seni bu kazmayla öldüreceğim.
Erdal abi, mabudur uygun değil. Aşırı yüksek yerlerde tanıdıklarım var. Bu mezarlığa müdür yaptıracağım seni.
Ha, torpille müdür olacağım. Sonra torpilli müdür maaşıyla kazandığım o haram lokmaları çocuğumun boğazından lık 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 geçireceğim, öyle mi? Ben haram yemem.
Lan müdür maaşı ne kadar ki? Sen bizi görmemiş ol beş dakikalığına sadece. Ben de cebimden düşen hamiline kesilmiş tam elli bin dolarlık çeki görmemiş olayım.
Yalnız mazgala attın çek. O septiye karıştı. Boka püsüre kaynadı gitti para.
Ne?
Ee?
Erdal! Erdal koş lan kazmayı getir! Aç şu mazgalıyı elli bin dolar gitti Erdal!